Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle paket açmaya devam. Bir önceki videomu izlediyseniz tam 4 tane paket açtım. Şimdi ise arkadaşlar 2 tane paket açacağım. Siz merak etmiyor musunuz? Heyecan dorukta. Ben çok merak ediyorum. O zaman arkadaşlar videoma başlayalım. Arkadaşlar tam 2 tane paket şu an önümde. Ben bu paketi açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar paketlerin ikisi de Esu ve Ekki. Acaba ablam bana kıyafet mi aldı yoksa beni kandırıyor mu? Arkadaşlar şimdi sizin için açıyorum. İçinde ne var acaba? Evet, birinci dediğim doğru arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir eşofman altı ve bir de üst. Ben arkadaşlar şu an önümde bir tane paket kaldı. Acaba bunun içinde mi kıyafet var? Bilmiyorum. O zaman hemen açalım. Arkadaşlar ben bu bebeği çok seviyorum. Ve ben bu bebeği çok istiyordum arkadaşlar. Ablamı buradan çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir bebek bu arkadaşlar. Arkadaşlar oyuncakların tanıtımı diğerki video. Unutmayın, daha 2 tane daha paketim var. Onları da öbürsü videomda göstereceğim. Benimle kalın, bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.